Evet.
<laughs> Söyle söyle.
<laughs> Baktım video durdur, özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi sizinle bir hipnoz paylaşsak. Böyle yatıyor musunuz? <laughs> Yoksa başınız mı dönüyor? Bunların hepsi hipnozda var arkadaşlar. Biz bir kere yapmışız, hatırlıyor musun Ali?
<laughs> Aynen. Şimdi o zaman direkt başlayalım.
Neyse önce evet sözünü balla kesiyorum. Önceden kanalımıza abone olup beğeni like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Eğer hipnoz yazarsanız size kalp atacağım.
En az 10 like ya da 20 like bekliyorum yani sizden.
Yorumlara. Ya 20.000 like.
20.000 like ne?
Aynen.
Olur mu ki?
Olur olur. Hadi başlayalım. Ben şimdi sesi kısacağım.
Hı-hı.
Ama şeyin sesi duyulacak videonun.
Evet.
Diğer videoları kaçırma.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. Bu video beyninizi ve gözlerinizi hipnotize etmek için. 30 saniye boyunca ortadaki noktadan gözlerinizi ayırmayın. Başlıyoruz.
30 saniye boyunca unutmayın. Ay Alim, bana bir şeyler oluyor.
Ben titriyorum.
Alim.
Susuyoruz. Ay.
Alim bu ne?
Ve şimdi bu tabloya bakın.
Ay. Ay.
Sizce de biraz farklı değil mi?
Oy. Lan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Ve şimdi sırada
Tamam ablacığım. Arkadaşlar <laughs> bakıyoruz resmen resim böyle hareketleniyor, gördünüz mü?
Aynen.
Gördüyseniz yorumlara yazın bakalım.
Bekle şimdi 10 saniye ileri, ay gerisini alacağım.
Neden?
Çünkü video biraz erken başladı. Neyse.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
başka bir deneyim. 45 saniye boyunca cismin ortasına bakın. Ve sonra etrafınızdaki cisimlere bakın.
Arkadaşlar evet.
Bir hareketlenme oldu mu?
Arkadaşlar elinize bakacaksınız sonra. Elinizde böyle bir içe çekilmiş bir şey olacak.
İzleyelim.
Evet.
Gözünüzü kırpmayın.
Uyuyordum resmen.
Aynen ya. Uyumak için de yardımcı.
Hazır mısın?
Elinize bakın.
Şimdi etrafına bak.
La!
Etrafındaki cisimler kımıldıyor gibi değil mi? Ve şimdi çok farklı bir deneyim.
Evet arkadaşlar.
Bu çok değişik olacak. Ortadaki kırmızı noktaya odaklan
Gözünüzü dinlendirin. Gözünüzü dinlendirin.
Aynen, biraz gözünüzü dinlendirin. Dinlendirmezseniz gözünüz yorulur. Daha da bunalırsınız yani.
Oh.
Alimle biz çok denemişiz.
Aynen. 1, 2, 3.
2, 3 video başlasın.
Konuşmayalım.
ve sonra kitap falan okumaya çalış veya ellerine bak.
Lan çok değişik. Kaç saniye demişti? 30. Çok değişik. Hadi.
Yorumlara yazın, sizce de garip birisi değil mi?
La! Elim bir şişiyor. Bir ne geliyor?
Videoyu biraz durdurun ve gözlerinizi dinlendirin. Sonra
Arkadaşım biz indirdik.
La.
Arkadaşlar ellerimiz titriyor. Arkadaşlar biz bir videoda demiştik. Negatif kız var. Negatif derken böyle cildi görünmüyor. İskelet gibi bir kız var. Böyle ona kaç dakika neyse çıkarsa bakarsın.
Bakarız. Şimdi bu video zaten 5.30'da bitiyor. Bunu izleyip başka bir videoya geçeriz.
en sonuncuya geçelim.
Bu az önce verdi ya.
En sonuncuya geçelim diyor. Bak geç.
Son defa ekranın ortasına iyice odaklan ve tam ekranda izlersen daha iyi olur.
Heh.
Şimdi sabit bir eşyaya bak. Kendi kendine kımıldayacak. Aynı sihir gibi değil mi?
Arkadaşlar bu arada gerçekten enfes, enfes derken efsane bir şey. Arkadaşlar elim titriyor ya. Elim titriyor derken kabarıyor resmen. Sanki bir kek kabarmış.
Hadi gelin diğer videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, böyle gördüğümüz gibi böyle ama negatif kızı göstersen iyi olacak.
Tamam. Ona
Arkadaşlar bu zaten en hipnoz edici bir video.
Bunu da bu. Biz bunu izleyelim. Zaten burada vardı.
Arkadaşlar bunu daha önceden iki kez yapmıştık ama bu seferki yapacağımız çok güzel. Hatta bazı videolar var ki bu size kendinizi unutturacak. Yani kim olduğunuzu unutturabilir ama bazılarını hiç etki etmeyebilir. Bir sürü kişide denenmiş bir şey aslında bunlar. Ve gerçekten insanın Göreceksiniz zaten.
Bu kanalda abone olun.
Korkmanıza gerek yok. Öncelikle onu söyleyebilirim.
Aynen.
Ama bu videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, doğru söylüyor Alim. Bu kanalda abone olmanız gerekiyor. Bu kanal da çok iyi.
Ben hazırlayacağım
Biz abone olmuşuz. Neyse <laughs> devam et.
ve yükleyeceğim. Görürsünüz zaten. Kadın var. Kadının üzerinde 3 tane nokta var görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar, bu kadından bahsediyorduk biz de.
Oraya dikkatli bir şekilde bakın, tamam mı? Sizle beraber ben de bakıyorum. Oraya dikkatli bir şekilde bakın. Gözünüzü ayırmayın ve hep bakın. Ben de bakıyorum şimdi sizle beraber. Bakmaya devam edin, bakmaya devam edin. Az kaldı. Gözlerinizi hiç ayırmadan bakın. Ve şimdi duvara bakıp gözlerinizi kıpraştırın. Gözlerinizi kıpraştırın. Duvara bakıp gözlerinizi kıpraştırdığınızda o kadını göreceksiniz ve daha daha değişik, daha güzel bir kadın gözüküyor.
Siyah.
Gerçekten bu. Devam edin gözlerinizi kıpraştırın.
Arkadaşlar
Bir şey oldu, reklam.
Reklam oldu.
Lan bu ne ya? Bir dakika.
Yeni Domestos pratik yüzey spreyi yüksek alkollü formülüyle maksimum hijyen sağlar.
Buna ne oldu? Ya biz yanlış mı diyoruz?
Yok. Yok.
Oo, hoş geldiniz.
Bu Berk Coşkun.
Hepimiz hayatımızın birçok anında zor
Hadi hadi.
gereken 10 tane acil durum taktiği göstereceğim. Mesela
Ha?
kullandığımız hangi maskeler koruyor her evde olması gereken deprem çantası
Bay bay, bu video da bitmiştir. Bu Berk Coşkun'un haydi güle güle.
parmağımıza sıkıştığında ne alırız?
Ama ona da abone olun ha.
Tamam.
Bilgisayar kameralarından izleniyor muyuz? Gibi her biri altın değerinde tam 10 madde sizleri bekliyor.
Bizim evimizde.
Efendim kaptan pilotunuz konuşuyor.